Yeniçağ TV bayram ekranına hoş geldiniz. Türkiye Kurban Bayramı tatilin dönüşünde yeni bir siyasi partiyle tanışacak. Adı ATA Partisi. Peki bu partinin ilke ve değerleri ne olacak? Türkiye'nin sorunlarına hangi çözümleri sunacak? Partinin kurucusu ve eski devlet bakanı Sayın Namık Kemal Zeybek konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Zeybek.
Sağ olunuz, hoş gördük. Sağ olun.
Efendim öncelikle bayramınız kutlu olsun. Mutlu bayramlar diliyoruz.
Kutlu olsun bayram, bayram kutlu olsun. Ulusumuza kut getirsin. Birliktelik getirsin. Ya bayram bir şey getirmez de biz getireceğiz tabii. <laughs> Onu söyleyelim. Böyle söylene geldiği için biz de söylüyoruz. Bayram kutlu olsun. Yani ulusumuzda birlik bilinci oluşsun. Tanrı Türkiye kut versin diye başlayalım.
Efendim bayramdan sonra yeni bir parti hazırlığında olduğunuzu daha öncesinde açıklamıştınız. Bayramdan sonra Ata Partisi'nin temellerini atıyorsunuz. Öyle biliyoruz. Bu Ata Partisi hakkında ilk bilgileri sizden öğrenebilir miyiz? Örneğin Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik ve de sosyal sorunlara hangi çözümleri getireceksiniz?
Evet, önce şunu söyleyeyim. Ya bu kadar parti varken Namık Kemal Zeybek'in nereden aklına geldi de parti kuruyor falan diye düşünülebilir. Hayır. Ata Parti gibi bir parti Türkiye'de yok. Böyle bir parti yok. Önce onu söyleyeyim. Yani Ata Parti uzun yıllardan beri düşünülen, çalışılan bir parti.
Hı hı.
Birdenbire ortaya çıkmadı. Üzerinde çalıştık. Ayrıca benim çok uzun siyasi deneyimim var. Çok uzun. Ayrıca da çok okumalarım var. Yani sürekli okuyorum, düşünüyorum. Deneyler yapıyorum. Bütün bunlar sonucunda şunu gördüm. Bugün Türkiye'nin problemlerine çözüm getirecek bir parti yok. Böyle bir parti ortaya çıkmalı ve Türkiye'nin problemlerinin nasıl çözüleceği konusunda açık, seçik, yüreklice oy kaybeder miyim, oy alamaz mıyım endişelerine kapılmadan, kınayacakların kınanmasından korkmadan, kim ne derse desin gerçekleri söyleyecek bir parti ortaya çıkmalıydı. Şimdi çıkıyor. Bu partinin bir benzeri yok. Bu parti Atatürk'ün Türk devrimini bir, kökümüz Atatürk'ün Türk devrimi. Bununla birlikte bilgi çağının gelişmelerini de
Hı hı.
birbiriyle kaynaştırarak yeniden Türk devrimi olarak, yani biz program demiyoruz, tasarımıyla ortaya çıkıyoruz. Çünkü Atatürk'ün Türk devriminin, dil devriminin de bitmediğine inanıyoruz. Dil devrimini aldık, o bayrağı da biz dalgalandırıyoruz. Dolayısıyla yabancı sözcükler değil, Türkçe sözcükler kullanacağız olabildiğince. Şimdi dönüyoruz. Peki ne demek yeniden Türk devrimi? Türk devrimi yapıldı. Atatürk Türk devrimini yaptı. Atatürk geçmişin karanlıklarından, karanlıkçılığından Türkiye'yi kurtararak ulus bilinciyle, ulus bilinci, bilim bilinciyle, bilim bilinciyle
Hı hı.
ve çağdaş bütün gelişmeleri değerlendirerek Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Atatürk döneminde anlatılması uzun sürer ama kısaca söyleyeyim, Türkiye her anlamda hızla yükseldi. Ulus olduk biz, ulus. Yani Türkiye halkından bir ulus yarattı Atatürk. Ulus. Biz Türk olduğumuzu bilmiyorduk. Bize Türksünüz dedi. Ve ana dili Türkçe olmayanlarla birlikte bir ulus olduk. Çağdaş bir ulus olduk. Bunu Atatürk yaptı. Bilim yolundan giderek, bilim yolu. Yani geçmişin ideolojilerine saplanmadan, kolektivizme, sosyalizme, kapitalizme saplanmadan Türkiye için gerekli olan neyse ve bilim neyi gösteriyorsa bunu yaptı. Dolayısıyla ortaya ekonomide karma ekonomi kurdu ve sadece Sümerbank 19 fabrika yaptı. 19 fabrika, ama bununla birlikte uçak yapan Nuri Demirağ'ı da destekledi. Silah üretip dünyaya satan ve sonradan sobacı olmak zorunda kalan Şakir Zümre'yi de destekledi. Karma ekonomi bu. Hem devlet yaptı hem de özel girişim desteklendi.
Hı hı.
İşte bizim yeniden yapacağımız bu. Çünkü Türkiye 25 yıl kadar önce başlayarak global kapitalizmin BOP projesinin gereğince yeni liberalizm baskılarına boyun eğdi.
Hı hı.
Devlet işletme yapmaz, ekonomik birim yapmaz. Yapmışsa da satar diyerek hele şu son 20 yılda Cumhuriyet'in bütün kazanımlarıyla birlikte Devletin fabrikaları da satıldı. Satıldı. Ne özelleştirmesi? Satıldı. Dolayısıyla ekonomi konusunda ne yapacağız? Ne yapılmalı diyoruz? Diyoruz ki devlet yeniden fabrika yapacak. En ileri teknolojide, en ileri, yani neyse yeryüzünde ulaşılan en ileri düzey bilişim teknolojisi söz gelimi. Şu anda dünyanın tartıştığı yapay beyin söz gelimi.
Hı hı.
Ya Türkiye bunları yapar. Çünkü Türkiye yönetenlerin bilmediği, Atatürk'ün bildiği ve anlattığı bir gerçek vardı. Gençlerimize bu anlatılıyordu. 1931 ile 1941 arasında liselerde okutulan lise ders kitabında, tarih dersinde deniliyordu ki, yeryüzüne tarım uygarlığını getiren Türk ulusudur. O yüzden binlerce yıl dünyayı Türkler yönetti. Türkler yönlendirdi. Türk ulusu, Türk gençleri bu gerçeği bilmiyorlar. Çünkü Atatürk'ün döneminden sonra 1941'de Türkçülükten uzaklaşıldı, bilimden uzaklaşıldı. Sonra da Amerika'nın güdümüne girildi ve olanlar oldu. Türkiye ne yazık ki yeniden din devletine dönüştü. Din devleti olmak Osmanlı'yı çökertmiş. Biz yeniden Türkiye'yi din devleti olmaktan çıkaracağız. Akıl ve bilim devleti yapacağız. Ama şunu söylüyorum.
Evet.
Beni iyi dinlesin yurttaşlarımız. Dini kurtarmak istiyorsanız eğer dini, din yok oluyor, görmüyor musunuz? Yetişen gençliğin Z kuşağının %70'i deist ya da ateist. %70. Alfa kuşağında 80'e çıkacak bu. Türkiye'nin geleceğinde din yok. Avrupa gibi. Niye? Çünkü dini darlaştırdılar ve Osmanlı'yı batıran Ebu Suud dinini yeniden dirilterek Atatürk'ten sonra din budur diye topluma dayattılar. Bu din çökerten din. Bugünün çağcıl gençlerine ve zihni genç kalanlara ne ifade ediyor? Dini de kurtarmanın yolu devletin elinden dini kurtarmak ve devleti de dinin yükünden kurtarmak. Bunu biz söylüyoruz. Bunu hiç kimse söylemez. Söyleyemez. Söylemiyor. Ama bu işin temelidir. Bu devlet yeniden gençlerine akıl ve bilim çağının gereklerine uygun olarak, hatta artık bilgi çağının gereklerine uygun bir akılcı eğitim vermelidir.
Hı hı.
Din mi? Din mabetlerde öğrenilir. Ama buna mukabilde İnanç özgürlüğü alabildiğine serbest olmalı.
Efendim peki siyasette kendinizi nereye tanımlıyorsunuz? Nerede tanımlıyorsunuz? Yine milliyetçi çizgide mi olacaksınız? Klasik Türkçü akım var. Atsızdan gelen ayrıldığınız noktalar neler?
Evet. Şimdi <laughs> evet. Ben ya da biz diyelim, biz kendimizi geçmişteki hiçbir siyasi akımın izbasarı, yani sürücüsü olarak görmüyoruz. Takipçisi olarak görmüyoruz. Yani geçmişteki Türk milliyetçiliğine saygımız var. Türkçülüğe saygımız var. Atatürkçüyüm diyenlere saygımız var. Yani bütün bu akımlara saygımız var. Ama biz
Ve hatta şunu da sorayım. Atatürk'ün kendi kurduğu parti Cumhuriyet Halk Partisi CHP varken neden orada siyaset yapmak yerine böyle bir parti kurdunuz?
ya Atatürk'ün kurduğu parti CHP çoktan, hem yeni de değil, çoktan Atatürk'ün çizgisini bıraktı. Atatürk'ün partisinde sosyal demokrasi diye bir söylem mi vardı?
Hı hı.
Öyle bir şey var mıydı? Ortanın solu diye bir söylem mi vardı? Hele şimdilerde yani yarım yamalak Atatürk bilip anlatanlar bile partiden ihraç ediliyor. Ya bugünkü CHP'nin Atatürk'ün kurduğu partiyle ne ilgisi var? Ama iş sadece o değil. Türkiye'de Atatürk'e karşı karşı devrim ufak adımlarla daha Atatürk'ün ölümünden sonra başladı. Nasıl yani? İşte şöyle, Atatürk'ün tarih bilinci, tarih kuramı okullarda kaldırıldı. Bu çok önemli. Çok önemli. Sonra Atatürk'ün laikliğini çiğneyecek adımlar atıldı. 1948'de İmam Hatipleri açıldı. 48'de. O zaman bir dinci başbakan geldi.
Hı hı.
Şemsettin Günaltay ve bir yine ona yakın bir Milli Eğitim Bakanı Reşat Şemsettin Sirer ve olanlar oldu. Köy enstitüleri diye gerçekten çok değerli bir kurum dönüştürüldü, öğretmen okulu yapıldı. Sonra Demokrat Parti gelince zaten bu karşı devrim coştu. İmam Hatip okulları, tarikatlara şımartmak, Atatürk heykellerini kıranlar, Atatürk heykellerini kıranlarla ilgili Atatürk'ü koruma yasası çıkarmakla olmuyor bu işler. Çünkü Demokrat Parti de ne yazık ki karşı devrimi coşturdu ve sonunda da devlet bir anlamda din devleti haline dönüştü ve bu anlatılan din de Anlatılan din de Ebu Suud dini. Yani Muaviye'den başlatın isterseniz ama Osmanlı için Ebu Suud dini devleti çökerten, akıl ve bilimden uzaklaştıran dindir. Katip,
O zaman milliyetçi kanatta yer alacaksınız. Milliyetçi camiaya hitap eden ya da orada siyaset yapan bir parti olacaksınız. Doğru mu anlıyorum efendim?
hayır, doğru anlamıyorsunuz. <laughs>
Peki nerede konumlandırıyorsunuz kendinizi, anlatır mısınız?
Biz yeni bir konumuz. Bunun anlaşılmasını istiyorum. Yani milliyetçiyim diyenlerin devamı değil. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir defa Atatürk ve arkadaşları, ben onunla ilgili bir kitapta yazdım. Ateşten Adamlar diye. Bu arada kitap reklamı reklam sayılmaz, onu da söyleyeyim.
Peki.
Ateşten Adamlar, Atatürk'ün yanındaki Kurtuluş Savaşı'nı yapan ve Cumhuriyeti kuran o çok büyük Esat Mahmut Karakurt, Doktor Reşit Galip, Şemsettin Günaltay gibi Türkçü devrimcilerdi. Türkçü devrimciler. Biz işte o Türkçü devrimcilerin ve başlarında Atatürk olmak üzere o ateşten adamların yolunu diriltiyoruz. Peki nasıl oldu da o yoldan sapıldı, onu söyleyeyim size. Yani burada bilinmeyen bir gerçeği anlatacağım. Yani bunu sakın kısaltmayın, <laughs> onu söyleyeyim. Çünkü bu bilgi hiçbir yerde bulamazsınız. Belki de ilk defa burada anlatıyorum. Atatürk'ten sonra iki gelişme oldu.
Buyurun.
Atatürk döneminde olan gelişme sürdü. Bir de Atatürk'ten sonra resmi görüş değişti. Atatürk'ten sonra Türkçü, akılcı, bilimci, aydınlanmacılık bırakıldı. Yavaş yavaş, birdenbire değil, bırakıldı. Bunun yanında Atatürk döneminde Doktor Reşit Galip adında bir görkemli Türkçü vardı. Atatürk'e bile kafa tutacak kadar devrimci Türkçü. Evet, sorarsanız anlatırım ama bitiğimde, kitabımda var. Öyle bir adam. Atatürk kendisine kafa tutan bu adamı bir yıl sonra Milli Eğitim Bakanı yaptı. Ve andımızı o yazdı. Ama bakınız, andımızı yazdığında milletime demiyordu, budunuma diyordu. Arapça sözcüğü bırakıyordu, budunuma diyordu. Türkçülüğün boyutuna bakın. Evet. Ve andımızı yazdı, okullarda okuttu. Milli Eğitim Bakanı olarak. Ancak İstanbul Üniversitesi'ni kurarken İstanbul Üniversitesi'ni o kurdu. Tabii ki Atatürk'ün gözetiminde. O üniversiteye Hitler'den kaçıp gelen bilim adamlarını aldı.
O zaman Hitler haber gönderdi. Dedi ki onları geri verin, size daha iyilerini verelim. <laughs> Hayır. Atatürk tehditlere gelir mi? Hitler kim? Mussolini kim? Stalin kim? Kim onu tehdit edebilir, korkutabilir? Hayır dedi. Bunlar bizim konuklarımız. Ama içlerinde çok büyük bilim adamları vardı. 38 kişi İstanbul Üniversitesi, ilk üniversite onunla kuruldu. Sonra Atatürk'ün gönderdiği 501 yetenekli genç vardı, Avrupa'ya gönderdi okusunlar diye. Onlar döndü. İkinci kaynak. Üçüncü kaynakta orada 160 civarında Darülfünun hocası vardı. Onlardan da hoca, üniversite hocası olabilecekleri aldı. Geri kalanları da lise öğretmeni yaptı. Ama bu arada Doktor Reşit Galip bir yanlış da yaptı. Çok sert çünkü bir insan. Yani doğası böyle. Atatürk'ün Türk tarih görüşüne karşı görüşler söyleyen Zeki Velidi Togan adındaki bir değerli bilgine ağır sözler söyledi. Yani dedi ki ben dedi onun öğrencisi olsaydım utanırdım falan. Bu arada Türkçü bir asistan var. Sonradan Türkçülük akımının baş öğretmeni haline gelen Nihal Atsız. Atsız dedi ki biz tam tersine bakanın sözüne karşı çıkıyoruz. Hocamızla övünüyoruz. Onun öğrencisi olmakla iftihar ediyoruz dedi. İp orada koptu. Ve tarihi kırık nokta, kırılma başladı. O da şu. Atsız böyle deyince aralarına tartışma girdi, iş büyüdü. Ve Atsız'ı da üniversite asistanlığından aldı. Malatya Ortaokulu'na öğretmen olarak gönderdi. <laughs> Sonra da Edirne Lisesi'ne gönderdi. Atsız sonradan yazdığı Türkçülüğe karşı Haçlı Seferleri adlı yazı dizisinde, ama o yazı dizisi nerede çıktı biliyor musun?
Nerede?
Büyük Doğu'da çıktı, Büyük Doğu'da. 1959'da Necip Fazıl'ın Büyük Doğu'sunda Nihal Atsız yazı yazıyordu. Hem bir yazı dizisi Türkçülüğe karşı Haçlı Seferleri, hem de Z vitamini diye bir güldürü romanı ve İsmet Paşa dönemiyle alay ediyor.
Hı.
Selim Pusat takma adıyla. Şimdi burada kırılma şu. Ya dinci bugünkü işte reisin Necip Fazıl'ı göklere çıkarmasına bir bakın. Yani kendilerini mürşidi olarak. O dönemde adı süper mürşitti zaten. Öyle denilirdi. Ama Türkçü Necip Fazıl, dinci Türkçü Nihat Atsız, dinci Necip Fazıl'ın dergisinde yazı yazıyor. Bizi de alıştırdı bu arada. <laughs> O yazıyor diye biz de büyük doyu aldık. Ben lisedeydim o zaman. Ama şimdi şu, orada da yazıyor, öyle yazıyor. Kendisine yapılan haksızlık yüzünden, haksızlık mı? Doğrudur, haksızlık. Ama bir insanın kendisine yaptığı haksızlığı ideolojik durum haline getirmesi de yanlış. Dolayısıyla Atsız Atatürk'le ve o kurucu Türkçülerle ilgisini kesti. Onları Türkçü saymadı. Sadece geriye dönüp Ziya Gökalp'e ve o dönem Türkçülerine, yani Cumhuriyet artık olmayan Türkçülere tarihi olarak dayanan ama doğrusu çok güzel romanlarla, yazılarla, bilimlik araştırmalarla bir Türkçülük akımı başlattı. Fakat bu Türkçülük akımı ne olursa olsun yine içinde dincilik olmayan bir akımdı ama Atatürk'e karşıt bir akımdı.
Hı hı.
Türk milliyetçiliği böyle gelişti. Zaten Türkçülük de diyordu, Türk milliyetçiliği de diyordu. Sonra ne oldu? Sonra bak ne oldu? Sonra bu Türkçülerden bir bölümü ayrıldı, CKMP'ye girdiler. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girdiler. Ben de onlardan birisiyim. Türkeş'le birlikte girdik partiye. Biz partiye girdiğimiz zaman beni Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak görevlendirdi. 2,5 yıl yaptım o görevi. Ama o dönem parti Türkçü toplumcu ve Atatürkçü. Atatürkçülük çok söylenmezdi ama Atatürkçüydük biz. Partiydi ama mesela benim Gençlik Kolları, toparlıyorum, Gençlik Kolları Genel Başkanı olduğum dönemde partinin önünde Alevi Aşık, Aşık Dursun Cevlani sazıyla gelir, düzeneğini kurardık ve Kemal Atatürk'ün Aydın izinden bugün bize hoş geldiniz Erenler adlı parçayı söylerdik.
Hı hı.
Bu da bir başka Alevi aşık, şair, ozan, efendim, şimdi anımsamadım ama söyleyeceğim. Ozan'ın şiiriydi. Evet, Çırakman, Çırakman, Aşık Çırakman. Böyleydi.
Evet efendim. Peki.
Sonra bir süre sonra MHP'ye dincilik bulaştı. Dincilik bulaştı. Bakınız, ilginç bir olaydır. İlginç bir olay. Necip Fazıl Kısakürek doğrudur. MTTP'nin, yani Milli Türk Talebe Birliği'nin ideologuydu. Onu söyleyip duruyor ya konuşmasında reis.
Evet.
Bizi o yetiştirdi filan. Ama bir konuşmasında şöyle dedi. 25 yıl Bir buzdağını hohluya hohluya erittim. Önüme bir çamur deryası çıktı diye gösteriyor dinleyenleri. Salon tıklım tıklım dolu. Salon ayağa fırladı. Bravo üstad diye <laughs> salon inliyor. Halbuki onlara çamur deryası diyor. Onları bıraktı ve ülkücüleri çamur deryası yapmak üzere MHP'ye girdi. Evet. Ve MHP'ye girerken önce bir yazı yazdı. Alparslan Türkeş imza attı. Bildiri o yazdı. Sonra o bu yazı yazdı filan derken yani sadece bu değil başka etkenler de oldu. Ne yazık ki ülkücülere Türk İslam ülküsü diye bir sapma bulaştı. Din insanların vicdanlarında yaşanmalı. Dini siz devletin ya da ideolojinin içine bulaştırırsanız din de bozulur, ideoloji de bozulur, devlete çöker. Tarihin altın kuralı.
Peki Sayın Zeybek, buyurun.
Dolayısıyla biz
Yola kimlerle devam edeceksiniz? Yani partinizin kuruluşundaki isimler arasında tanıdık simalar var mı? Paylaşır mısınız?
mesela Adalet Partisi'nin efsanevi efsanevi bakanı, tüm bunlar da aynı şekilde düşünüyoruz. Evet, yani çok önemli bir kişilik, biraz merak edin. <laughs> Ali Naili Erdem. Evet. Söylediği şu, ben 90 yaşımı geçtim, koşturamam ama yani sizinle beraberim, anca beraber, kanca beraber. Bütün bunları biliyor yani, konuşuyoruz. Evet, başka? Başka değerli bakanım Gün Sazak'ın çok değerli oğlu Süleyman Servet Sazak. O da eski milletvekili.
Hı hı.
Yine eski milletvekili ve MHP Başkanlık Divanı üyesi Samsun Milletvekili Vedat Çinaroğlu. Yine Türklük konularında çok değerli kitaplar yazmış ve yani bugün de yine yazmaya devam eden Rıza Zelyut gibi çok değerli arkadaşlarımızla birlikte daha katılacaklar çok. Yani demek ki olaylara benim gibi bakan, Atatürk Türkçülüğünü, Atatürk dönemi Türkçülüğünü çağa taşıyarak yeniden Türk devrimi yapmak gerekir diyen insanlar var. Ben 5 devrim söyledim. Yeniden çağdaş devlet devrimi, Yeniden çağdaş eğitim devrimi, ileri demokrasi devrimi, çünkü ona yeniden demiyorum, çünkü ona ulaşamadık. Ama ona artık ulaşmalıyız. Yeniden toplumcu kalkınma devrimi ve yeniden bilgi çağı devrimi. Siz gençsiniz, belki anımsamazsınız. Bu ülkeye bilgi çağı kavramını, bilgi toplumu kavramını da Kültür Bakanı olduğum dönemde bir yıl sürekli çalışarak ben getirdim. Evet. Bilgi çağı kavramını. Türkiye'nin bu bile yok.
Evet efendim.
Dolayısıyla bilgi çağına ulaştıracak, tarihimizin derinliklerinden güç alarak, tarihimizin derinliklerinden ve tabii ki Batı'nın aydınlanmacılarından aldığı ışık ile bize bir pırıl pırıl devlet sunmuş olan ve Türk devrimini gerçekleştirmiş olan Atatürk'ün Türk devrimini yeniden gerçekleştireceğiz diyorum. Ama biz anlatacağız, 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 anlatacağız.
Evet.
Bize karşı çıkanlar olacak. Yani <laughs> biliyorum başımıza gelecekleri. Ama onlara hoş geldin, sefa geldin diyeceğiz. Aman bizi eleştirin diyeceğiz. Fakat bizim çıkışımızı bekleyen milyonlar var. Onlarla birlikte ve genişleyerek, yani bir gün bayrağı benden daha iyi yürütebilecek, bu fikirlere inanan ve enerjisi benden daha çok olan birisini bulduğum zaman da bayrağı ona teslim ederek onun yanında danışman olarak ben de bu işin içinde olacağım. Evet, bizim çizgimiz bu.
Efendim çok teşekkür ederiz bu değerli bilgileri ve yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için Sayın Namık Kemal Zeybek. Tekrardan iyi bayramlar diliyoruz size.
Sağ olun, iyi bayramlar, sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.